Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz herkese. Şimdiden iyi bir ay, iyi bir hafta olsun. otuz Kasım iki bin yirmi beş akşamında altını değerlendireceğiz. Gümüşü değerlendirmiştik bu hafta sonu biliyorsunuz. Cumartesi günü. Rasyodaki bozulmadan dolayı gümüşte bir aktif sert bir hareket dalgası bekleniliyor. Bilginiz olsun. Yani bir gram gümüşü biz üç yüz lira olarak öngördük ve çok uzun zaman geçmeden, yani çok uzun vade olmadan üç yüz liraları ben gümüşte göreceğimizi düşünüyorum. İstiyorsanız şöyle altın gümüş rasyosundan başlayalım. Rasyoda yetmiş altı bölgesi bizim için stop bölgesiydi. Yani gümüşün aktif yukarı doğru sert ayrışması için bu bölgeyi takip edecektik ki yüz altı bölgesinden itibaren de bu düşüşü takip ediyorduk. Yine burada da gümüşün bir aktif avantajı vardı. Şimdi hareket altmışlara doğru bekleniliyor. Buranın altında ilk etapta bir hareket beklemiyorum. Bir tepki arayışı olur. Rasyoya bakarak elimizdeki emtiaları işte gümüş sat, altın al, altın sat, gümüş al şeklinde arbitraj yapabilir miyiz? Bu doğru olur mu? Zaten olması gereken bu. Bunu yapabildiğiniz sürece, bu tekniği, bu teoriyi çalıştırabildiğiniz sürece en yüksek getiriyi daima elde edersiniz ve emtia pozisyonunuzu da hep korursunuz. Şu an gümüşün vakti. Rasyo altmış ikilere, altmış iki buçuklara doğru gelene kadar e, gümüşün avantajı daha ön planda olacak. Sonrasında tekrardan bir seksen seksen üçlere doğru bir tepki arayışları görebiliriz. Buna dikkat edelim. Gelişmeler neticesinde altmış ikinin altına bir rasyo hareketi gelir ise kademeli ellili bölgelere doğru gideriz. Burada çünkü güçlü destekler var. Ons tarafına baktığımızda dört bin iki yüz on beş dolarda haftayı, ayı kapattık. Güçlü bir kapanış. Bu altı aylık grafik biliyorsunuz. Her bir mum altı ayda oluşuyor. Kabaca dört bin dört yüz dolar seviyesinde tepesine vurdular. Yani çekici indirmişlerdi. Bir kar realizesi geldi. yüzde on beşlere kadar bu kar realizeleri uzar demiştik ilk etapta. Öyle de oldu teknik olarak. Bu da küçük yatırımcıyı panikletir demiştik. Şimdi jeopolitik riskler gölgesinde tekrardan hafta başı, yani yarın itibariyle ay başı da olacak, aylık açılış da olacak. Volatil bir hafta olması bekleniyor. Karadeniz'de Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik devam ediyor. Aynı zamanda barış görüşmeleri de devam ediyor bu tarafta. O yüzden ben biraz daha temkinli olunması taraftarıyım. Ons altında dört bin dört yüz doları geçmediğimiz sürece henüz bir heyecan için erken diye düşünüyorum. Ama dört bin dört yüz dolar kabaca üzerinde haftalık ve bir de aylık kalıcılık gördüğümüzde o zaman on altı bin doların önü açılır. Bu kadar net. Şu anda haftalıkta göstergeler, e, aylıkta göstergeler doksan iki doksan üç bölgesinde seyrediyor. Yani yüksek bir momentum, aşırı alım bölgesinin tavanındayız ama haftalıkta biraz daha pay var gibi duruyor. Yani gidebilir e, tepki verebilir havasını görüyoruz. E, tabii Fed takip edilecek on Aralık'ta. Fed'e dair faiz indirim beklentileri yüzde seksen üç bandında. Kesin gözüyle bakılıyor. Tabii faiz indiriminden ziyade Powell'ın bir sonraki aya ilişkin vereceği mesaj. Bu çok önemli. Diğer taraftan Powell'ın istifa edeceği iddiaları da var. Pek zannetmiyorum. Piyasalar bu denli bir riske atmak istemezler. Özellikle Trump yönetimi görev süresini bekleyecektir diye düşünüyorum. Eğer istifa gibi bir durum zaten oluşursa altın roketler. Bunu zaten çok tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ons altına dört bin dört yüz doların altında halen temkinli baktığımı belirteyim. Tepkileri güzel. Yani tepki vermesi çok normal ama çok güçlü bir momentuma henüz girmedi zaten. Günlükte de bunu görebiliyoruz. Gram tarafına baktığımızda ufak ufak kurun artışı. Ee, burada da ons destekli bir yükseliş zaten kendini gösteriyor. Ben yine söylüyorum. Şuradaki satıcı grubunu görüyorsunuz. Bu sarı bölgenin içindeki, turuncu bölgenin içerisinde kırmızı mum. Üst bandı beş bin dokuz yüz, alt bandı beş bin beş yüz. dört yüz liralık bant aralığı çekiyoruz. Buradaki fiyatlamanın kontrolü buradaki satıcı arkadaşların elinde. Fiyat buranın üzerine gitmediği sürece, üzerinde bir kapanış görmediğimiz sürece teknik bize bulaşmamamızı söyler. Ama ben uzun vadeciyim, işte Fed faizi indirecek, Rusya-Ukrayna tarafında barış ge-, e, gelişmelerini burada da pozitif yönde fiyatları, bu beklentim çok güçlü diyenler var ise o zaman tabii doğru yoldasınız. Ama ben daha önce söyledim. beş bin dokuz yüz, altı bin, hatta altı bin üzerinde fiziki altın alımlarını yapan ya da banka hesaplarından altın alımı yapan arkadaşlar iki bin yirmi yediye kadar burada beklemeniz gerekiyor diye belirtmiştim. E, Fed'in faiz indirim, parasal gevşeme süreci belli bir oranda zaten fiyatlandı. Bunu gördük. Rusya-Ukrayna gelişmesi de çok büyük bir oranda fiyatlandı. O yüzden yeni yukarı hareketleri sergileyebilmemiz için ve devamlılığını sağlayabilmemiz için Powell'ın bir sonraki aylara ilişkin net mesajlar verip Rusya-Ukrayna meselesinde de kesin bir çözüme gidilmemesi gerekiyor kısa vadede. Bu haber akışlarına dikkat edildiği sürece de size kısa vadede bir e, sıkıntılı durum oluşmaz diye düşünüyorum. Ancak haftalık bazda tabii altının genel görüntüsüne baktığımızda turkuaz renkteki hattımız halen çok net bir şekilde korunuyor. Burası beş bin liralardan geçiyor artık ve buralara hiç yaklaşma eğilimi bile görmüyoruz. O kadar güçlü bir duruş var. Buraya temas gelmeyeceği anlamını da taşımıyoruz. Tabii biz burada teknikten destek aldığımız için teknik halen pozitif bölgede. Kabaca düz hesap artık gideceksiniz. üçü beşi de burada aramayacaksınız. beş bin lira ana stop seviyesi olarak takip ediliyor burada da. Fiyat grafiğiyle de yardımcı araçlarda. beş bin üzerinde altın gördüğünüz sürece on iki on üç bin liralara kadar gram altın arkadaşlar ilk etapta ana rally hareketinde takip ederiz. Ama teknik olarak bu dinlenme bence yetersiz gibi. Ama buradan bir yedi bin lira seviyesine de tekrardan denettirebilirler mi? Evet, yukarı doğru bir iğne sallattırabilirler. Ee, barış öncesi. Bu da ihtimal dahilinde bulunuyor. Yani yedi bin lira sinyali her zaman masada. Tabii kur talebiyle bir kur şokuyla birlikte böyle bir durumda kur destekli olabilir, olabilir mi? Evet, olabilir. Bu da imkan dahilinde. İmkansız diye bir durum yok. Teknik buna da müsaade ediyor. O yüzden genel trendde bir bozulma yok. Sadece kısa vadeci olmayın. Yani bir üç ay, üç altı ay vadeci seçeneklerini pek değerlendirmeyin. Bir yıl ve üzeri vadelerde kaldığınızda çok güzel sonuçları alırsınız. Bugün üç özel videomuz geldi size. A B D borsalarında söz vermiştik. beş tane hisse senedini Intel, Apple, Alibaba, Tesla ve Nvidia. Aynı zamanda S and P beş yüz, Dow Jones ve e, diğer taraftan Nasdaq'ı değerlendirdik. Genel piyasa görüşlerimizi aktardık. Çok kıymetli oldu. Servet kazandıracak mantıklı hisse sepetini değerlendirdik. Yani oturaklı bir yıl ve üzeri vadede gerçekten ben borsadan bir hikaye bulup burada ilerlemek istiyorum diyenler var ise eğitim amaçlı bu sepet burada. Yine altcoin hareketlerini iyi yakalamamız gerekiyor. otuz x'lere kadar kazançlar hayal değil. Sadece mantık dışı hareket etmeyin ve ezbere davranmayın. otuz x bu piyasada çok normal. Vakti saati geldiğinde otuz x'in de üzerini alabilirsiniz ama seçimi tabii ki düzgün yapacaksınız. Şu anda durumlar böyle arkadaşlar. Detaylıca zaten değerlendirdik. Rasyoyu da izah ettik. Gram tarafında ve ons tarafında ana trendlerde bir bozulma yok. Ons'ta üç bin beş yüz, gramda beş bin T L seviyeleri zaten ana yükseliş trendi ama buralardan çok yüksek fiyatlamalarda seyrediyoruz. Ama bir yedi bin lira gram altında sürpriz de olmaz. Yani ola ki bir yükseliş hareketinde, bir gerginlik durumunda ya da Powell'ın bir sonraki aylara ilişkin iyimser mesajlar durumunda biz yedi bin liraları çok rahat bir şekilde görebiliriz. Dikkatli olun. Anlattığım içerikleri tavsiye niteliği olarak algılamayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.